Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayız. Bu videomuzun çekmemizin sebebi toplum arasındaki bir tartışmayı sonlandırmak için bizzat kanıtıyla size göstereceğim. Gerçekten de bu konuda araç sahipleri de çok müzdaripler ve çok sıkıntı yaşıyorlar. Videomuzun konusu trigger, aracın trigeri kaç kilometrede değişir? Ben daha önceki videolarımda takipçilerim görmüştür. Her 4 yılda bir ya da aracın işte fabrikadan verdiği, örnek veriyorum Volkswagen 120 bin kilometre, Renault eski modellerine 60 bin veriyordu, şimdi 90 bine çıkarttı. Yani 4 yılda bir ve fabrikanın dediği kilometrede. Örnek veriyorum 4 yılı doldurdunuz, Volkswagen aracınız var, 100 bin yaptınız, gene değişmeniz lazım. 3 yılda 120 bini yaptınız, gene değişmeniz lazım. Aracımız Volkswagen Transporter 2.0. Hemen kamerayı ters çevirip size gösterelim. Şu an gördüğünüz gibi lifteki araç 2.0 Transporter. Araç 2017 model. Bazı ustalar da bu konuda araç sahiplerini gerçekten çok yanıltıyorlar. Yani aracın modeli önemli değil. Kilometreyi doldurmadan trigeri değiştirmeyin diyorlar. Örnek veriyorum araç 10 yaşında ama daha kilometresi dolmadıysa kesinlikle diyor trigeri değiştirmeyin diye videolar izledik. Ama gerçekten de öyle değil. Hani kazın ayağı öyle değil derler ya, o şekilde bir şey. Çünkü örnek veriyorum devir daimini düşünün bir aracın. Devir daimin 4 yıl boyunca o antifrizi suyun içinde kalıyor. İster istemez bu bilye var onun içinde, keçesi var. Zamanla o patlıyor. Yani takmadığınız sürece pakette <laughs> 10 yılda dursa 15 yılda dursa bir şey olmaz. Diğer taraftan trigger'i düşünün. Trigger ister istemez kapağın içinden su giriyor. Ve kışın karda soğukta kalıyor, çatlıyor. Sıcakta kalıyor, iyice yumuşuyor. Bunun da bir ömrü var. Bunun ömrü örnek veriyorum 4 yıldır. 4 yılda ama kilometre geçtiğiniz zaman 3 yılda da değişebilir. Şimdi gösterelim ben size triggerimizi. Ona göre siz karar verin. Şimdi triggerimiz bu. Bilyemiz zaten ötmeye başlamış ufaktan. Triggerimiz de bu. Şöyle biraz daha zoomlayalım. Gördüğünüz gibi artık çatlamaya başlamış. Bu aracımız 2017 model. Evet, 2017 model Transporter 2.0. Yazısını da bulabilirsem, yazısı kalmış mı onu size göstereceğim de yazısı da görünmüyor zaten. Şimdi araç 100.000 kilometrede. Araç sahibi geldiği zaman devir daim su kaçırıyordu. Biz kendisine söyledik, devir daim su kaçırıyor dedik. Ama bize söylediği şu, diğer ustaların tabi videolarını izlemiş. Araç henüz 100 binde ve kilometreyi doldurmuş için devir daimden kaçırmaz ama biz öyle değil dedik ve söktük. Şimdi devir daime bakalım.
Devir daimi bilyeleri nasıl dağılmış görüyorsunuz. Ve aşırı derecede boşluk yapmış. Görüyorsunuz değil mi? Yani bu araç 2017 7 yaşında araba. Tabii 24 2024 7 yaşında araba ama 100 binde 120 bini doldurmamış. Demek ki neymiş? Kilometre tabii ki de önemli seneyi doldurmadığı zaman ama her 4 yılda bir değiştirmek lazım. Gördüğünüz gibi ne hale gelmiş. Olduğu gibi şarıl şarıl suyu veriyor. Yani bir yan sanayiden buraya gelene kadar motorda su bırakmamış diyebilirim. Ne hale getirmiş. Kamerayı çevirelim. Demek ki neymiş arkadaşlar? Kilometre tabii ki de örnek veriyorum 3 yılda 120 bini doldurduğunuz araca göre Renault ise 90 bini gene değiştireceksiniz. Ama 4 yılda 100 bin de olsa 50 bin de olsa trigeri ve devir daimi değiştireceksiniz. İşte bu da kanıtı. Diğer video çeken ustalarımıza buradan selam olsun. Bu videoyu izlemelerini kendilerine tavsiye ediyorum. Hayırlı günler, Allah'a emanet olun.